Ediyordum. Kartlarınızı karıştırdım. Kartlarınızı olumlama yaparak kestim ve bir daha kart ellememek üzere tekrar karşınızdayım. Çünkü bir boğa burcuna hitaben niyetlenmiş olunan kartları tekrar huzurunuzda karıştırmak ve tekrar seçim yapmak istemediğim için kart destemi yalnızca seçerek devam etmek istiyorum. Şimdi sevgili Koç, Boğa burcu erkeklerinin aşk hayatıyla yorumlamalarıma başlayacağım. Daha sonra meslek ve kariyer yaşantınızda devam edeceğim. Akraba, aile ilişkilerinizdeki olumlu gelişmeler veya olumsuz gelişmelerin neticesinde sonuçlanacak durumlar neler olacakmış? Bu kısa vade süreç içerisinde, bu bir haftalık süreç içerisinde kartlarımdan Boğa burcu erkekleri için destek bekliyorum. Bakalım neler söyleyecek sevgili Boğa burcu erkekleri için. Harika bir ilişkiden bahsediliyor. Arkadaş ilişkileriniz, aşk yaşantınız ve hayatınızdaki mutlulukların hepsi birbirine bağlantılı olarak hepiniz birbirinizi o kadar güzel sevgiyle beslemişsiniz ki, o kadar güzel bir dünya yaratmışsınız ki bu dünyanın içerisinde partneriniz, eşiniz, sevgilinizden birlikte hareket etmek veya onlardan bir şeyler öğrenerek hayatınızı renklendirmek, hayatınızda yeni hobi alanları, yeni meslek zaman dilimleri ve bu mesleklerle birlikte hayatınızı süsleyerek akraba çevrenize de ulaştığınız bir dönüm noktalarından bahsediliyor. Haziran ayında Boğa burcu erkekleri çok hareketli bir zaman akışı içerisindeymiş. Özellikle ve özellikle çocuğu olan Boğa burcu erkeklerinden bahsediliyor. Çocuğa karşı aşkından bahsediliyor. Çocuklarla ilgili tutkudan, çocukla ilgili bağlantılı olan durumlarla ilgili sürecin başlamasıyla sevgili Boğa burcu erkekleri daha çok aşk hayatındaki aşkı çocuğuyla yaşamak, çocuğuyla ilgili mutluluklar kapsamında çerçevelendirmiş. Sevgili Boğa burcu erkeklerinin Haziran ayı bu şekildeydi. Tamam, bütün mutluluklar çerçevesinde herkesi belirli koşullar neticesinde karşılamak, ağırlamak, ikramlarda bulunmak, müdahale etmek ve yardımına koşmak, kısa cümlemi kısaltacak olursam, herkesin yardımına koşmak ve yardımlaşarak hayatındaki mutluluklara mutluluk katmak isteyen sevgili Boğa burcu erkeklerinin Haziran ayının kapanışından sonra gelen Temmuz ayının birinci haftası sevgili Boğa burcu erkekleri Temmuz ayında öyle bir kabullenişiniz söz konusu ki artık bazı evrelerin, bazı aşamaların her insan tarafından yaşandığına, farklı farklı çeşitli acılar, çeşitli mutluluklar, çeşitli bağlantılar ve çeşitli meslekler grubunda her insanın sorumluluğunun farkında olan bir Boğa burcu erkeğinden bahsediliyor. Sevgili Boğa burcu erkekleri bulunduğu yerin, bulunduğu mekanın, bulunduğu kadınla beraber yaşadığınız ilişkide olduğunuz Hayatınıza almak istediğiniz ve hayatınızda olması gerektiren kişi kim ise çok şanslı. Çünkü bu kadın arkadaşınızla, eşinizle ya da bahsettiğim üzere bu kadın kim ise bu kadın arkadaşınızla saf duygularla hareket etmek isteyen, kendi iç dünyanızı açan ve gönlünün kapılarını sonuna kadar hanımefendiye sunan bir boğa burcu erkeği var aslında karşımızda. Boğa burcu erkekleri aslında bütünüyle sevilmek istiyor. Aile yaşantısıyla, akraba yaşantısıyla, meslek yaşantısıyla, yüzündeki sivilcesiyle, tırnaklarının yanındaki belki de böyle bir et çıkıntısı çıkmıştır ya da bir yara oluşmuştur vesaire. Bununla ilgili kadın arkadaşının onun benimsemesini ya da böyle bir durumla karşılaştığı zaman kadın arkadaşının ya da eşinin, sevgilisinin beyefendiye karşı, boğa burcu erkeğine karşı tutumunu ve tutarlılığını ölçmek hususunda duygusal bir durum var. Bu hafta boğa burcu erkekleri biraz varsa var, yoksa yok ama varlığımda yanımda olan insan, bakalım yokluğumda da yanımda mı diyerek bir siyasi politika izleyen boğa burcu erkeğinden bahsedilebilir. Boğa burcu erkekleri meslek yaşantısına geldiğim zaman bazı farkındalıklarınız var ve bu farkındalıklarınız doğrultusunda meslek yaşantınızda uyanık olmanız gereken, aktif yaşantınızı sergileyen tutumlar çerçevesinde enerjinizi ve hareketliliğinizi kısa bir vadeye taşımak istemediğinizin haberini veriyor kartlar. Çünkü sevgili boğa burcu erkekleri hayatınızda artık deneme yanılma yapmak, deneyimler üzerine deneyim yaşamaktan ziyade bildiğiniz işe odaklanmak, bildiğiniz işte ilerlemek, konumlanmak ve bildiğiniz işi yapmak hususunda farklı çerçevelerde göremiyorum sevgili boğa burcu erkeklerini. Sevgili boğa burcu erkekleri, meslek yaşantınızda bu böyleyken kariyer yaşantınızdaki o aslında şöyle söyleyeyim, şu an bir dikkatim dağıldı, kusura bakmayın. Meslek yaşantınız, meslek çizginizde hiçbir seçenek, hiçbir alternatif, hiçbir durum söz konusu değil. Sizin zaten Uğraşmakta olduğunuz, öğrenmekte olduğunuz ve eğitim aldığınız sektör olarak ve üniversite olarak ya da hüner, yetenek olarak hangi meslek alanıyla uğraşıyorsanız alternatifleri değerlendirmek, seçenekler üzerine yoğunlaşmak ya da farklı bir işte konumlanmak, pozisyonlanmak gibi bir durumun söz konusunun olmadığını haber veriyor kartlar. Çünkü Boğa burcu erkekleri biraz tedirgin, biraz uzun vadeli işler peşinde koşuyor. Böyle sezonluk işlerden ziyade uzun vadeli ya da getirisi gerçekten iyi bir iş için efor sarf etmek isteyen bir boğa burcu erkeği var karşımızda. Hani kazanalım, 3'ün 5'in hesabına bakmayalım denilen bir iş sektörü değil bu. Gerçekten uzun vadeli ve doyurucu bir işte çalışmak, o seçenek ya da burası orası olmayarak kadrolu eleman olarak nitelendirdiğimiz bir yerde çalışmak istercesine hayatında bazı kurallar koyan sevgili Boğa burcu erkeklerinden bahsediliyor. Peki akraba ve aile ilişkilerinizde sorumluluk almak istemediğiniz ya da uğraşmaya vakit ayıramadığınız, mücadele edemediğiniz, hep bir kişi birilerine topu attığınız ve bu topu attığınız anlarda da siz ben yapamam, ilgilenemem, uğraşamam, koşturamam, gidemem, gelemem dediğiniz bir takım durumlar varmış aile ve akrabalar içerisinde. Size hep bir şeyler söylemişler. Siz görmemezlikten gelmişsiniz, çekinmişsiniz, korkularınız oluşmuş. Bu korkularınızla birlikte nereden başlayacağınızı, kiminle görüşeceğinizi bilmediğiniz için muhiti de bilmiyor olabilirsiniz. Gideceğiniz uğrak noktalarını da bilmediğiniz yerler olduğu için biraz tedirgin davranmışsınız. Biraz başkalarının yapması hususunda akrabalarınıza söylemişsiniz. Amcanızın oğlu yapsın, teyzenizin kızı işte gitsin telefon açsın, şöyle böyle derken bir türlü üzerinize düşen sorumluluğu yapmak istememişsiniz. Hep böyle bir paslaşma söz konusu olmuş akraba çevresinde. Fakat bu hafta sevgili Boğa burcu erkeklerim işler biraz değişiyor. İşler nasıl değişiyor? Siz artık sağlıklı bir şekilde düşünebiliyorsunuz. Çünkü olaylar artık sağlıklı bir sürece geçiş yapmış. Artık o nereye gidelim, nasıl davranalım, nerede odaklanalım, nereye çözüm odaklı hareket içerisinde bulunalım ya da nereyi ne şekilde satalım, nereyi ne şekilde verelim, nereyi ne şekilde ekelim, biçelim hususunda o karar verme aşaması bitmiş. Daha sağlıklı, daha elverişli, daha olumlu cümleler akraba çevresinde, aile ilişkisinde yerini almış ve siz artık istemiyorum, yapamam, gidemem, arayamam, konuşamam, dediğiniz akraba çevreniz var ise görüşmek dahi belki de istemediğiniz, hayır, daha olgun düşüncelerle yüzleşmek, konuşmak ve uzlaşmaya varmak ya da uzlaşmak durumunda değilseniz bile en azından sonuçlandırmak için görüşeceğiniz, konuşacağınız bir zaman dilimine hazırlıklı olun sevgili Boğa burcu erkekleri. Belki bu şey de olabilir, hani evlisiniz, ayrılma aşamasındasınız, akrabalarınızla görüşmeler yapıyorsunuz, kadın ayrılmak üzere olduğunuz kadın arkadaşınızla ilgili görüşmüyorsunuz, eşinizle konuşmuyorsunuz, hep devreye birilerini sokuyorsunuz, hep arada aracılar var. Bu aracıları artık aradan kaldırarak birebir yüzleşmek, birebir konuşmak, birebir çözüm odağında yüzleşmek gibi bir durum söz konusu. Hani ilk başta da aşk hayatında söyledim ya, sizi varlığınızda da sevmeli, yokluğunuzda da sevmeli. Bu yüzden de hani aracılar aradan bir çekilsin diyerek aşk hayatınızdaki durumların da netlik kazanması hususunda yüz yüze görüşmeler, yüz yüze konuşmalar bu hafta daha sık yaşanacak der kartlar sevgili Boğa burcu erkekleri için. Hayırlısı olsun. Umarım mutlu olacağınız kararı vermişsinizdir. İyi haftalar diliyorum. Şu anki yorumumu ve sunumumu beğendiyseniz bu videonun altına bir beğeni butonuna basarsanız çok memnun olurum. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna da basarsanız memnuniyetim 2 katına çıkar. Çok teşekkür ederim. İyi haftalar diliyorum. Hoşça kalın.